Rusya'nın ülkesini işgali sonrası babasıyla geldiği Edirne'de yüzmeye devam eden Ukraynalı Aleksia Yılmaz, Türk vatandaşı olup milli takımla olimpiyatlara katılmayı hedefliyor.
Zamanı geçti. Sen.
Aleksia Yılmaz, antrenör olan annesinin teşvikiyle altı yaşında yüzmeye başladığını söyledi.
Zaten annem antrenör olduğu için yüzmeye gittim. Sonra iki bin on dört yılında savaş başladığı için yüzmek benim için biraz zor oldu ama annemin desteğiyle, e, yüzmeye devam ettim. Şu an Türkiye ikincisiyim. Daha ileri gitmeyi düşünüyorum.
Baba Atıl Yılmaz, kızının yüzme sevgisini annesinden aldığını belirtti.
En büyük e, sorun e, iki bin on üç yılında Ukrayna'da başlayan olaylar ve iki bin on dört yılındaki e, işgaldi. E, Asya'nın annesiyle beraber yaşadığı Donetsk şehri işgale girdi. Aslında savaş e, iki bin yirmi ikide değil, iki bin on dört yılında başladı ve bu konuda da en büyük emeği Asya ile beraber annesi verdi. E, sabah antrenmanlarına gitmesi e, için e, toplu taşıma araçlarına çok erken saatlerde bindi. Yani çok zorlu süreçlerdi. Ve işgal altında bir e, şehirden e, bahsediyoruz. Biz buraya geldikten sonra da e, zorluklarla karşılaştık ama e, Edirne ili bize sahip çıktı. E, burada kızıma okul ve denklik, e, spor lisesinde e, eğitim imkanı verildi ve e, D S İ'de e, yarışma e, ve e, yüzme antrenmanlarına katılma imkanı oldu. Böyle bir havuz bizim büyük şansımız ama en büyük şansımız da sanki bize böyle melek gibi gelmiş olan Uğur hocamız.
Antrenör Uğur Sivrikaya da Aleksia ile antrenman için kulübün havuzuna geldiğinde tanıştıklarını, ardından birlikte çalışmaya başladıklarını söyledi.
Ee, şu anda Türkiye ikinciliğine kadar çıktık. Ee, son yarışta maalesef hasta olup çekilmek zorunda kaldık. Sadece bir yarış performansını görebildik. Ee, Mart ayında yapılacak Edirne Cup'ta e, hem milli takım hem olimpiyat akredite yarışında yarışacağız ve orada da e, hedefimiz Türkiye şampiyonu olmak öncelikle. Tabii burasıyla da sınırlı değil. E, gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz ve dereceleri uluslararası seviyeye getirmemek için çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
Hedefimiz e, olimpiyat akreditesinde de başarılı olmak e, ve tabii Asya'nın bu yolda Türk vatandaşı olup e, ülkeyi temsil etmesini istiyoruz. Şu anda resmi işlemlerle ilgili süreç devam etmekte. Ailesinin yanında ben de bu süreci takip ediyorum. Bu sürecin en kısa sürede tamamlanıp özellikle Mart iki bin yirmi dörtte yapılacak Edirne'deki, özellikle evimizdeki yarışlarda yapılacak e, yarışlarda bu resmi evrakların tamamlanmasını ve Türk vatandaşı olarak yarışmasını istiyoruz. Böylelikle milli takıma girme olasılığı artıyor. Biz zaten Türkiye şampiyonu olması için çalışıyoruz bir taraftan ve böylece e, milli takıma da bir sporcu kazandırma şansımız oluşacak.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.